Uyuşturucu kaçakçılığına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında haklarında gözaltı kararı verilen 7 şüpheliden 6'sı yakalandı. Operasyon anları ise kameralara yansıdı. Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığınca uyuşturucuyla mücadele kapsamında yürütülen soruşturmada 25 Ocak'ta Kolombiya'nın Bogota şehrinde çiçek koliler arasında İstanbul'a farklı tarihlerde getirilen 44 kilo 850 gram kokaine yönelik 7 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Ankara ve İstanbul Emniyet Müdürlüklerine bağlı narkotik ve kaçakçılık ekiplerince Ankara, İstanbul ve Sakarya'da tespit edilen adreslere düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda zanlılardan 6'sı yakalandı. Soruşturma kapsamında firari kişinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü öğrenildi. Antalya'da ise bir otobüste yolcuya ait valizde uyuşturucu bulundu. Gazipaşa İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince gerçekleştirilen yol uygulamasında bir yolcu otobüsü durduruldu. Araçta narkotik köpeğiyle arama gerçekleştirildi. Daha sonra köpeğin tepki verdiği valizde 860 gram kubar esrar bulundu. Ekipler valizin sahibini gözaltına aldı.